Almanya'ya geçiyoruz. Benzer bir durum, yani aşırı sağın yükselişi Almanya'da da devam ediyor. Brandenburg eyaleti dün sandık başındaydı. Sosyal Demokratların kalesindeki eyalet meclisi seçimlerinin bundan önceki son eyalet seçimlerinde hezimete uğrayan Başbakan Olaf Scholz ve partisinin de akıbetini belirleyeceği söyleniyordu. Sosyal Demokrat Parti yüzde otuz virgül dokuz oy aldı. Birinci olmayı başardı ama Scholz'a biraz olsun rahat nefes aldırsa da aşırı sağa, özellikle A F D yüzde yirmi dokuz nokta iki ile yarışın e, sürpriz partisi oldu diyebiliriz. S P D'nin hemen ardından ikinci tamamladı. Berlin'de neler oluyor? Cem Dalaman şu anda karşımızda. Cem, e, selamlar. Sonuçların ayrıntıları nasıl? E, ne anlama geliyor Almanya için? E, seni dinliyoruz.
Bir defa Brandenburg'u bilmeyen e, dinleyicilerimiz, seyircilerimiz için aktaralım. Brandenburg, başkent Berlin etrafındaki eyalet. E, Almanya'nın doğusunda üç milyona yakın e, şeyi var, e, yaşayan insan var Brandenburg'da, nüfusu var. E, Berlin'le birlikte birçok Berlin'de, Brandenburg'da e, yazlıkları var. E, orada oturuyorlar, Berlin'de çalışıyorlar ya da tersi. Yani doğrudan iki eyalet birbirinin içine geçmiş durumda. E, fakat e, şimdi e, Brandenburg'daki eyaletteki sonuçlar e, başkenti de doğrudan etkileyen e, bir durum. Şu açıdan e, son üç haftada üç eyalette seçim yapıldı. Saksonya'da, Thüringen eyaletinde ve dün son olarak e, Brandenburg'da ve bütün bu eyaletlerde e, Brande, e, Almanya için Alternatif Partisi, A F D Partisi e, esasında bu, bu seçimlerin hepsinde yüzde otuza yakın e, oy çıkarmayı başardı. Artık Almanya'nın vazgeçilmez e, bir aktörü oldu. Siyaset sahnesinde aktörü olduğunu kanıtladı. Eğer dün Brandenburg'da Sosyal Demokratlar e, ikinci parti konumuna düşmüş olsalardı, Brandenburg eyaletinin e, çok tanınan, çok e, sevilen başbakanı Dietmar Woidke istifa edeceğini, e, aktif politikayı bırakacağını e, e, açıklamıştı. Bu beraberinde e, Berlin'e yansıyacaktı. O da e, şu şekilde: federal hükümet, Başbakan Olaf Scholz'un e, bu kaybettiği, eğer dünkü seçimi kaybetmiş olsaydı, kaybettiği üç seçimden sonra güven oyu istemesi gerekecekti. Yani kıl payı kurtardı e, Olaf Scholz, e, rahat bir nefes aldı. Ancak A F D gerçeği artık Almanya'nın ortasında, Almanya siyasetinin en belirleyici konumunda, bunu e, yadsımamak gerekiyor. Bundan sonraki dönemlerde de e, önümüzdeki yıl genel seçimler var. E, yirmi sekiz Eylül tarihinde e, A F D'nin e, çok güçlü bir parti olacağı e, tahmin ediliyor. Ama Berlin'de e, ortalık halen karışık. Yani bu son üç seçim artı Haziran yapı-, ayında yapılan Avrupa Parlamentosu seçimleri Şu anda görevde bulunan federal hükümetteki koalisyonun, üçlü partiden, üç partiden oluşan koalisyonun e, büyük bir e, güven krizinde olduğunu e, kanıtlıyor. Çünkü bütün bu seçimlerde ya S P D ya da diğer partiler, yani e, Yeşiller ve Liberal F D P çok büyük yenilgiler aldılar. Yani hezimet derecesinde e, sonuçlarla e, bitirdiler seçimleri. E, özellikle Liberal F D P e, neredeyse kaybolmak üzere, yüzde birlerde, yüzde ikilerde. O yüzden liberaller e, koalisyon hükümetinden ayrılmayı çok ciddi bir şekilde düşünüyorlar ve önümüzdeki kırk sekiz saatte bu yönde bir açıklama gelebilir ve federal hükümet istifa etmek zorunda kalabilir Serdar.
Cem, şöyle anlıyoruz, yani sürekli büyüyor bu parti A F D ve gelecek yılda senin de belirttiğin gibi seçimler var. Avrupa'nın diğer ülkelerinde de işte biraz önce Fransa'yı ekrana getirdik. Orada da aşırı sağın yükselişi var. Kalıcı bir şekilde e, bu aşırı sağcıların yönetimine alışmamız gerekiyor herhalde, değil mi?
Kesinlikle, yani Almanya'da e, yaklaşık on yıllık bir tarihi var e, A F D Partisi'nin. iki bin on üçte kuruldu ama esas iki bin on beşte kendini ilk kez ispatladı. O zamanki göç kriziyle, göçmen kriziyle e, bağlantılı olarak. E, o zamandan bu yana her geçen seçimde e, gücünü bütün eyaletlerde ya da federal çapta gücünü arttırarak e, artık Almanya'nın ikinci partisi e, durumunda. Yani e, ortalama e, eyaletlerde, doğudaki doğu eyaletlerinde, Almanya'nın doğusundaki eyaletlerde yüzde otuzlarda, batısındaki eyaletlerde yüzde on beşinde ve federal çapta da bugün biraz önce açıklanan bir kamuoyu araştırmasına göre yüzde yirmiyi geçmiş durumda. Yani e, başta Hristiyan Demokrat e, Birlik Partileri var, C D U, C S U, onun ardından A F D geliyor ve e, bu yüzde yirmilik oran Almanya'da bundan sonra koalisyon hükümeti kurmanın, yani önümüzdeki seçimlerden sonra çok zor olacağını gösteriyor. A F D belki bu koalisyon hükümetlerine katılamayacak, ancak A F D'siz e, politika yapmakta çok zor olacak ve başka bir e, özellikle Türk göçmenleri, diğer göçmenleri çok rahatsız eden e, bir gelişme, A F D'nin sert söylemleri, göçmen karşıtı, İslam karşıtı e, söylemleri diğer partiler tarafından da kopyalanmaya başlandı. Ee, özellikle Hristiyan Birlik Partisi ama kısmen Yeşiller, e, Liberal F D P göçmenlere karşı e, çok sert politikalar izlemeye başladılar. Bir yandan A F D gerçeği e, temsil ediyor, öte yandan kopyaları. Yani e, Almanya'da yaşayan göçmenler açısından durum gittikçe kötüleşiyor, zorlaşıyor Serdar.